Iğdır Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ekrem Gürel, rektörlük binasında ulusal ve yerel basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Üniversitedeki çalışmalara ilişkin değerlendirmelerde bulunan Rektör Gürel, basının demokratik toplumdaki rolüne dikkat çekerek, üniversitenin çalışmalarını şeffaf şekilde kamuoyuyla paylaşmaya önem verdiklerini söyledi. Rektör Gürel'in basın mensuplarına yaptığı açıklamasında kullandığı ifadeler de şöyleydi.
Çok kıymetli basın mensupları, öncelikle sizi üniversitemizde görmek, hele hepinizi bir arada, istisnasız hepinizin burada olması çok büyük bir onur bizim için. Sağ olun, var olun. Gerçekten sizleri burada misafir etmek, bir arada bu özel günde Atatürk'ün vefatının seksen yedinci yıl dönümünde bir arada olmak gerçekten şahsım ve üniversitem adına büyük bir ayrıcalık, büyük bir onur. Aslında biz bu toplantıyı planlarken kampüsümüzde bir Atatürk büstü açılışı münasebetiyle sizleri davet etmiş. Beraber açılışını yapmayı, yemek yemeyi ve sohbet etmeyi, arkasından da üniversitemizin inşallah bundan sonra rutine bindireceğiz. Üçer aylık, hiç olmazsa altışar aylık ama gönlümden geçen üçer aylık periyotlarla üniversitemizdeki gelişmelerle ilgili sizi bilgilendirmek. Dolayısıyla bugünkü açılıştan ziyade bir bilgilendirme toplantısı olduğunu ifade etmek isterim. E, onu da on Kasım'a ve Atatürk büstünün açılışına denk getirerek iki muradımızı bir arada yerine getirmeyi umduk. Tabii üniversitemiz on yedi yıllık bir üniversite, iki kampüsümüz var. Ben üçüncü rektörüm ama üzülerek ifade edeyim ki kampüsümüzde şu ana kadar ne bir Atatürk büstü, ne bir Atatürk anıtı, ne bir Atatürk heykeli, ne de layıkıyla bir Atatürk posteri mevcut değil, değildi. Hatta çalışanların çoğunun odasında Atatürk portresi de yok. Dolayısıyla birilerinin Atatürk düşmanlığı ya da birilerinin Atatürk borazanlığı yapmasına gerek yok. Ama sonuçta bizim milli, Cumhuriyetimizin kurucusu, milli kahramanımızdır ve yediden yetmişe herkesin üzerinde ittifak durduğu bir şahsiyettir Mustafa Kemal Atatürk. Ve bizdir, bizden biridir, bizim liderimizdir, Cumhuriyetimizin kurucusudur. Dolayısıyla böyle bir şahsiyete üniversitemizde, kampüsümüzde böyle bir muamelenin yapılmış olmasını şahsım adına, üniversitem adına ve beni buraya atayan Sayın Cumhurbaşkanım adına e, hazmetmediğimi ve kabullenmediğimi bilmenizi isterim. Dolayısıyla eminim Sayın Cumhurbaşkanımızın da bundan bilgisi olsa herhalde en sert bir şekilde bunun gereğini yapardı ya da bunun bir şekilde önlemini alır diye düşünüyorum. Ee, ben tabii yeni göreve başladıktan sonra bazı bilgileri derledim, toparladım. Ee, özellikle biliyorsunuz kampüs yeni yapıldı.
Ee, ilk kuruluşunda Karaağaç Kampüsü kullanıldı, sonra şehirden bazı birimler kullanıldı. Ee, buraya gelip buradaki kampüsün inşaatı ve peyzaj işlerinin bitmesi Ağustos iki bin on dokuz. Yani yaklaşık altı sene önce. altı sene önce burasının bütün inşaatı tamamlandı, peyzajı tamamlandı ve bütün eksikleri tamamlanarak tam bir mütekamil bir kampüse dönüştürüldü. Ve o süreçte eksik olan bir Atatürk anıtı planda, projede, yasal olarak da kampüslerde olması gerekir. O teklif edildiğinde, hatırlatıldığında o günkü yönetim, o günkü rektörlüğümüz böyle bir şeye ihtiyaç olmadığını söyleyerek fevkalade öğrendiğimde beni üzen, içimi sızlatan bir cevap verdiğini öğrendim. Dolayısıyla biraz da bunları telafi etmek adına kampüsümüzde sembolik de olsa biz taşa, toprağa, heykele tapan insanlar değiliz haşa. Ama o heykel bir düşünceyi, bir, bir, bir meseleyi ifade eden, ortak kaderimiz, Kurtuluş Savaşımız, Cumhuriyetimiz, sonsuza kadar bir hür ve gür olarak yaşayacağımız bir milleti temsil eden kişinin ortak kavramıdır. Dolayısıyla biz Atatürk'e o yönüyle bakıyoruz. Düşünceleri, fikirleri tartışılır ama yaptıkları ortada. Dolayısıyla bunun bir sembol olduğunu ve bu sembolün de kampüslerde yaşatılması gerektiği konusunda ki hassasiyetimiz e, ön plana çıkmıştı. Dolayısıyla bu münasebetle davetimizi kırmayıp geldiğiniz için hepinize tek tek en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Şimdi izninizle ben sizlere kısaca, inşallah sizleri fazla yormayacağım, üniversitemizin son üç üç buçuk ayda yapılan işlerle ilgili kısa kısa bilgiler vereceğim. <clears throat> Öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor. Bugün sizlerle bir araya gelmekten büyük memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Demokratik toplumların en temel yapı taşlarından birisi hiç şüphesiz basındır. Gazeteciler doğru ve güvenilir bilginin kamuoyuna ulaşmasında hayati bir rol üstlenirler. Üniversitelerde bilginin üretildiği, değerlendirildiği ve topluma aktarıldığı kurumlar olarak basınla güçlü bir işbirliği içerisinde olmalıdır. Bu nedenle Iğdır Üniversitesi olarak çalışmalarımızı, projelerimizi ve hedeflerimizi şeffaf bir biçimde paylaşmayı, kamuoyunun doğru bilgilendirilmesini ve toplumsal farkındalığın artırılmasını son derece önemsiyoruz. <clears throat> Basın mensuplarının yapıcı eleştirileri ve katkıları üniversitemizin gelişim sürecine yön veren en değerli unsurlardan biridir. Bu kapsamda bugün davetimizi kırmayarak geldiğiniz için hepinize gönülden, tek tek kalpten teşekkürlerimi arz ediyorum. Bildiğiniz üzere on altı Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle Iğdır Üniversitesi Rektörlüğü görevine başladım. Geçtiğimiz Temmuz ayında da yine sizlerle bir araya gelerek üniversitemizin gelişim yolculuğu üzerine fikir alışverişinde bulunma fırsatımız olmuştu. Geçen süreçte pek çok önemli proje ve çalışmaya imza attığımızı büyük bir gurur ve mutlulukla belirtmek isterim. <clears throat> Hatırlarsanız yeni sayılabilecek bir üniversite olmamız nedeniyle pek çok yapısal eksikliğimiz söz konusu olduğunu daha önce söylemiştim sizlere. Kurumsallaşma ve üniversitemize dinamik kazandırma adına, dinamizm kazandırma adına adımlar atacağımızı da beyan etmiştim. Şu ana kadar tespitlerimiz ölçüsünde pek çok birimimizde yapısal dönüşümler hayata geçirdik. Yönetim anlayışımızın temelinde adalet, liyakat ve nezaket yer alıyor. Üniversitenin tüm paydaşlarının görüşü alınarak karar alma süreçlerini işletiyoruz. Akademik birimlerimizle tek tek yaptığımız toplantılarda da bu anlayışla hareket ediyor, birlikte çözüm önerileri geliştiriyoruz. Bünyemize yeni bilim insanları kazandırma noktasında da ilk adımları attık. Özellikle bu yıl eğitim öğretim hayatına başlayan diş hekimliği fakültemizi geliştirerek şehrimize hizmet etme gayreti içerisindeyiz. <clears throat> Daha önceki dönemlerde diş hekimliği fakültemiz kadrolarına maalesef talep yok denecek kadar azdı. Ancak son ilanımızda fakültemize sekiz kadro tahsisi yaptık ve şimdiden yoğun bir ilginin olduğunu ifade etmek isterim. İrticalen şunu ekleyeyim, diş hekimliği fakültesi yeni açıldı. E, İlimiz Milletvekili Sayın Cantürk Alagöz'ün bu konudaki çok büyük gayreti, desteği, çabası sayesinde olmuştur. E, ve diş hekimliği fakültesine devletimiz YÖK kadro da vermiştir. Ama geçtiğimiz dönemlerde bütün ilanlarda ya bir ya iki kişi başvuru yapardı, ilanlar karşılıksız kalırdı. Biz bu sefer sekiz kadro istedik, YÖK sekizini de onayladı, sekizini de ilana çıktık ve bu sekizden daha fazla sayıda on on bir kişi müracaat etti. Yani bazı kadrolarda ikişer üçer kişi var, onlara yarışacaklar kendi aralarında. Hiç başvurulmayan fakülteler şimdi ihtiyaçtan daha fazla sayıda başvuru yapan bir fakülteye geldik. Bunun önemli bir mentalite dönüşüm olduğuna inanıyorum. İyi niyet dönüşümü olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla bu konuda emeği geçen herkesi kalpten, yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. <clears throat> Hocalarımızın görev, diş hekimliği fakültesi hocalarımızın göreve başlamasıyla birlikte fakültemiz artık çok daha güçlü bir şekilde hem öğrenci yetiştirecek hem de ağız ve diş sağlığı hastanemiz daha etkin hale gelecektir. Ağız ve diş sağlığı hastanemiz ile diş hekimliği fakültemizin güçlendirilmesi adına attığımız adımlardan daima desteklerini arkamızda hissettiğimiz YÖK Başkanımız Sayın Profesör Doktor Erol Özdar ile Iğdır Milletvekilimiz Sayın Cantürk Alagöz'e huzurlarınızda en kalbi şükranlarımı arz ediyorum. Vekilimiz Sayın Cantürk Alagöz her zaman olduğu gibi bugün de üniversitemizin yanında yer alıyor ve yürüttüğümüz projelere büyük destekler sunuyor. Üniversitemizin akademik ve fiziki altyapısının güçlenmesinde, öğrencilerimizin ve şehrimizin geleceğine yönelik atılan adımlarda Vekilimiz Sayın Cantürk Alagöz'ün gayretlerini yakından biliyor ve kendisini takdirle karşılıyoruz.
Yine malum olduğu üzere üniversitemiz özellikle tarımsal alanda bölgesel kalkınmaya hizmet etme misyonu taşıyan bir kurumdur. Biz de hem Ziraat Fakültemizi güçlendirmek hem de bölge üreticilerine örnek teşkil etmek adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Daha önce üniversitemiz Şehit Bülent Yurtseven yerleşkesinde erozyon kontrolü ve iklim değişikliği ile mücadele amacıyla çevre seferberliği başlatacağımızı duyurmuştuk. Memnuniyetle ifade etmek isterim ki bu kapsamda yaklaşık altı yüz dönümlük alanda otuz bin fidan ve yirmi bin tohumun toprakla buluştuğu büyük ağaçlandırma çalışmasını geçen hafta itibariyle başlattık. Bu projemizde de vekilimiz Sayın Cantürk Alagöz'ün Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile Tarım ve Orman Bakanlığımızın destekleri hiç yadsınamaz. Bunun için de emeği geçenlere ayrıca şükranlarımı sunuyorum. <clears throat> Diğer taraftan üniversitemize yapmayı planladığımız çok önemli bir yatırımın da burada size müjdesini vermek isterim. Malum olduğu üzere üniversitemize yaklaşık on dönümlük alana kurulu elli K V'lık güneş enerji santrali mevcuttu. Hemen kampüsün arka tarafında buradan da sanırım görülüyor. Ancak bu santral üniversitemizin enerji ihtiyacının az bir kısmını karşılıyordu. Şimdi ise yaklaşık otuz dönümlük alana iki bin K V'lık bir güneş enerji santrali kurma yönünde fizibilite çalışmalarımızı başlattık. Dünya Bankası'nın Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na kredi desteği sunmasıyla finans kısmını çözeceğimiz bu projemiz hayata geçtiğinde artık üniversitemiz tüm enerji ihtiyacını kendisi karşılayacak, herhangi bir enerji faturası ödemeyecek. Hatta üstüne üstelik fazla enerjimiz kalırsa onu da şebekeye satarak üniversitemize gelir elde edebileceğiz. Kıymetli basın mensupları, <clears throat> üniversite yönetimi olarak bölgemizin yetiştirdiği değerlerle de birlikte yol yürüme gayreti içerisindeyiz. Bu kapsamda önemli bilim insanlarımızdan, Türkiye'nin en başarılı cerrahlarından ve veteriner hekimlerinden olan Profesör Doktor İsa Özaydın hocamız da geçtiğimiz günlerde Ziraat Fakültesi'nin dekanlığına atandı ve görevine başladı. İnşallah İsa hocamız ve bölgemizin yetiştirdiği tüm değerlerle birlikte toplumumuza önemli hizmetlerde bulunmaya devam edeceğiz. İsa hocamızı hepiniz tanırsınız. Ziraat Fakültesi'nin kurucu dekanıdır. Kafkas'a bağlı iken kendisi Iğdırlı, Tuzlucalı'dır. Dediğim gibi çok iyi bir Türkiye'nin en tanınmış cerrahlarından, veteriner hekimlerinden iyi bir editördür, iyi bir e, akademisyendir. Dolayısıyla İsa Hocam bize, Iğdır'ımıza çok büyük katkılar sağlayacaktır. Kendisine huzurlarınızda tekrar hayırlı olsun diyorum. Başarılar diliyorum kendisine. <clears throat> Yine hatırlarsanız Iğdır Üniversitesi olarak Türk dünyasıyla yakın ilişkiler kuracağımızı, Türk devletleriyle ortak projeler, akademik işbirliği ve kültürel etkinliklere ev sahipliği yapacağımızı söylemiştim. Çok şükür bununla ilgili de hızlı yol alıyoruz. Göreve geldiğimde ilk yurt dışı ziyaretimi dost ve kardeş ülke Azerbaycan'a yaptım. Ayrıca bölgemizden sekiz üniversitemizin rektörünü de Azerbaycan'a götürerek akademik işbirliklerini geliştirme adına pek çok protokole imza attık. sekiz rektörümüzle beraber YÖK Başkanımızın bilgisi ve rızası dahilinde özellikle Karabağ'a gittik. Karabağ Üniversitesi ile görüştük, temas kurduk ve şu mesajı vermek istedik ülkemiz adına. Türk Yükseköğretim Kurumu Azerbaycan'ın yanındadır, Karabağ'ın yanındadır, Karabağ Azerbaycan'dır ve Azerbaycan'da Türkiye'dir. Bu mesajları vermek için gittik. Karabağ'da, Şuşa'da, Ağdam'da, Hankendi'nde oralar hepsini dolaştık. Kimi yerlerde boğazımız düğümlendi, kimi yerlerde gururlandık, kimi yerlerde hüzünlendik. Ama çok keyifli, verimli bir e, seyahatti Azerbaycan seyahati. <clears throat> Ve Şuşa'daki savaş sonrası e, revize edilen, renove edilen Şuşa Camisi'nde sekiz rektör birlikte e, şükür namazı kıldık. Yani o anda hissettiklerimi ifade bile edemem size. <clears throat> Evet, geçtiğimiz günlerde de üniversitemiz ev sahipliğinde Türkiye'den ve Azerbaycan'dan alanında otorite bilim insanlarının katılımıyla Uluslararası Dede Korkut Konferansı düzenledik. Yine Türk Dünyası ve Azerbaycan başta olmak üzere uluslararası bir Dede Korkut Araştırma Merkezi kurulması ile ilgili çalışmaları başlattık. Perşembe, Cuma günleri Nahçıvan'da olacağım. Orada gelen hocalarla birlikte burada da bir çalışma, bir ilerleme kaydedeceğiz. Türk dünyasının ortak kültürel mirası Dede Korkut'un çağlar ötesine uzanan öğretilerini Iğdır'da böylece bilimsel bir zeminde ele almayı umuyoruz. Şimdi de bölgemizi yakından ilgilendiren en önemli gelişmelerden bir tanesi olan Zengezur Koridoru'nu küresel ölçekte ses getirecek bir kongre ile ele almayı düşünüyoruz. Bölgemizden ve dünyadan önemli bilim insanları, siyasetçileri ve diplomatları şehrimizde ağırlayarak koridorun bölgesel ve küresel önemini tartışmayı amaçlıyoruz. Bunun fikri altyapısını geliştirmek adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Çalışmalarımız somutlaştıkça bu konuda size de bilgi arz edeceğiz. Zengezur Koridoru'nun kıymetini biliyorsunuz, önemini biliyorsunuz, ticari, siyasal, diplomatik, barış birçok açıda ne anlama geldiğini gayet iyi biliyorsunuz. Biz uluslararası, dünyanın her ülkesinden, Çin'den, Amerika'dan, Avrupa'dan ve Türk dünyasından bu konuda deneyimli olan, sözü olan, söz söyleyecek olan bütün siyasetçileri, ekonomistleri, akademisyenleri davet edeceğiz. Onların bazılarından teyit aldık, bazılarının ön görüşmelerimiz olumlu sonuçlandı. Artık Türkiye'deki TİKA Başkanı gibi, Yunus Emre Enstitüsü Başkanlığı gibi, YÖK gibi, Türk Tarih Kurumu gibi, TÜBİTAK gibi, Dışişleri Bakanlığımız gibi birçok kurumla da temaslarımız devam ediyor. Hatta Cumhurbaşkanımızın yardımcısı Cevdet Hoca'dan, Cevdet Yılmaz Bey'den randevu bekliyoruz. Muhtemelen bu kongreyi Cumhurbaşkanlığımızın adına Cevdet Bey'in himayesinde yürütmeyi planlıyoruz. Bu konferansı dokuz on iki Nisan iki bin yirmi altı olarak şu anda planladık ve bahsettiğim projeksiyonda gerçekleşirse sadece Türkiye'de değil, dünyada üzerinde uzun süre konuşulacak bir konferans olacak. Bunu sizinle paylaşmak isterim. Evet, üniversitemizin bölgesel gücünü ve görünürlüğünü artırmak adına da temaslarımız sürüyor. Bu alanda bölge ülkelerdeki pek çok üniversite ile ortak bilimsel çalışmalar, eğitim, öğretim, işbirliği, öğretim elemanı ve öğrenci değişim programlarını kapsayan çok kapsamlı protokoller imzaladık ve imzalamaya da devam edeceğiz. Üniversitemizin uluslararasılaşma hedefine katkı sunma süreçlerini bu şekilde güçlendireceğiz. Saygıdeğer basın mensupları, somut başarılarımızı görmek için bize zaman tanımanız ve sahip çıkmanız gerçekten çok kıymetli bizler adına. Şeffaf, hesap verebilir ve gelişmeye açık bir üniversite olarak sizlerle daha yakın çalışma ve işbirliği içinde olma temennimizi yeniden dile getirmek istiyorum. Son cümlemi söylemeden önce daha önce sizlerle paylaştım. Tek tek ve grup grup tekrar şimdi söyleyeyim. Basın olarak her türlü haberi yapma, yazma özgürlüğünüzdür. Sonuna kadar hakkınızdır, görevinizdir. Biz bundan dolayı asla ve kata hiçbirinize ne gönül koyacağız ne de sizinle ilgili farklı bir şey düşünmeyeceğiz. Sadece haberi yapmadan önce bir bizimle bir ifademizi alın. Değil hocam, böyle bir konu var, bunun haberini yapacağız. Biz bir savunmamızı verelim. Yine haberiniz neyse yapın. Başımız gözümüz üstüne. Söz veriyorum. altı ayım gitti, üç buçuk yılım kaldı. üç buçuk yıl boyunca hiçbirinize küsmeyeceğim, darılmayacağım. Asla suizanda bulunmayacağım, buğz etmeyeceğim. Dolayısıyla o konuda e, çok geniş ve hoşgörü düzeyi yüksek bir, bir kardeşiniz, abiniz olduğunu bilmenizi isterim. Sadece sizlerden bunlar haberiniz ne olursa olsun yapın, bize de kusurlarımızı söyleyin. Biz kusurlarımızın üzerine gitmeyi, kusurlarımızı aleyhimize, lehimize çevirmeyi, kusurlarımızı düzelterek üniversiteye ve Iğdır'a daha iyi hizmet edeceğimize inanan kişileriz. Onun için kusurlar üzerimize alınmayız. Gözümüzden kaçan bir eksiklik olarak değerlendir, bunu düzeltiriz. Onun için sizlerden rica ediyorum. Hani meşhur bir söz vardır ya, grafiti sözü. Beni seviyorsanız kusurlarımı bana söyleyin, beni eleştirin lütfen. Son olarak katılımlarınız ve kıymetli ilginiz için hepinize teşekkür ediyor. Üniversitemizin kapılarının daima sizlere açık olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Iğdır Üniversitesi'ni hep birlikte Kafkasya'nın